Evet arkadaşlar, bugün bir Transformer videosu ile tekrar karşınızdayız. Transformer Ayın Karanlık Yüzü filminde Megatron'un söylediği bir söz benim bayağı bir dikkatimi çekti. Bu söylediği söz ile hem Optimus Prime'a gayet iyi bir laf sokmuştur, hem de Transformer Kayıp Çağ filminin nasıl başlayacağına dair küçük bir detay bize vermiştir. Önce söylediği sözü dinleyelim, ardından tekrar yorumlamaya başlayalım.
Ayrıca ben olmasam sen ne olursun Prime?
Öğrenme vakti geldi.
Evet, sözü dinlediniz. Bu sözün arkasında iki detay yatıyor. Birinci detay şu. Eğer Megatron yetişip Sentinel Prime'ı vurmasaydı gerçekten de Sentinel Prime Optimus Prime'ı öldürecekti. Ve zaten gördüğünüz gibi Sentinel Prime'ı vurdu, ardından şu sözü söyledi. Ben olmasam sen ne olursun Prime. Burada gayet iyi bir laf soktu Prime'a. Çünkü gerçekten de Megatron olmasaydı Optimus Prime olmayacaktı. Yani ölmüş olacaktı. İkinci detaya geçmeden önce size böyle bir bilgi vermek istiyorum. Neden Sentinel Prime Optimus Prime'dan daha güçlüydü? Çünkü sebebi şu. Prime'larda şöyle bir kanun vardır. Önceki Prime sonraki Prime'a göre daha güçlü olmak zorundaydı. Sentinel de Optimus'a göre bir önceki Prime olduğu için malumen Optimus'tan daha güçlü olmak zorundaydı. Ve filmde gördüğünüz gibi de daha güçlüydü. Neredeyse Optimus'u öldürüyordu. İkinci detay ise şu. Megatron aslında bir sonraki filme bir gönderme yapıyor. Farkındaysanız Transformer Kayıp Çağ filminde Megatron asla ana kötü karakter olmadı. Filmin her savaş sahnesinde biz Lockdown'u gördük. Ve Optimus'un cevabı ise şu şekilde oldu. Lockdown Megatron'a göre baya güçlü bir rakipti. Optimus o paslanmış ve zayıf haliyle bile Lockdown'a karşı baya büyük bir direniş içinde kaldı. Ve farkındaysanız birazdan izleyeceğiniz bölümde Lockdown'u baya bir hırpaladı. Ve buradan çıkaracağımız sonuç ise şu. Optimus Megatron'a bir can borçlu.